Fenerbahçe Asbaşkanı Hamdi Akın, F B T V'de katıldığı Gündem Özel programında kulübün mali ve sportif yatırımlarına dair önemli bilgiler paylaştı. Bankalar Birliği borcunun ciddi ölçüde azaldığını vurgulayan Akın, üç yüz kırk yedi milyon euro olan Bankalar Birliği borcumuzu, hiçbir gayrimenkul satmadan altmış dokuz milyon euroya kadar düşürdük İfadelerini kullandı. Spor Akademisi ve Tesisler, Hamdi Akın, Fenerbahçe'nin Maltepe'deki Spor Akademisi projesiyle ilgili ise, borcumuz bittiği için artık diğer arsalarımızı değerlendirebileceğiz. Emlak konutla yapacağımız projeden gelecek parayla Maltepe'deki spor akademimizi tamamlayacağız. Temel atıldı, inşallah sonunu da görürüz. Başkanımızın şirketi Ark İnşaat harcamaları yapıyor. İki sene içinde bitmeye yakın hale gelecek, dedi. Reklam kulübün futbol dışı branşlara yatırımlarıyla ilgili de bilgi veren Akın, Dereağzı'ndaki bütün projeler tamam. altı milyon euroluk yatırımlar ile voleybol tesislerinin inşaatına başlıyoruz. Ardından basketbol, kürek, yelken, boks ve masa tenisi tesisleri yenilenecek. Şeklinde konuştu. Stadyum kapasitesini altmış beş bine çıkaracağız. Hamdi Akın, Chobani Stadyumu'nun kapasitenin de artırılacağını müjdeleyip, elli bin kişilik stadyum kapasitemizi altmış beş bine çıkaracağız, dedi. Fenerbahçe küllerinden doğdu. Öte yandan kulübün son dönemdeki mali durumu hakkında konuşan Akın, evet, yedi senede sportif başarı gelmemiş olabilir ancak Fenerbahçe yeniden küllerinden doğdu diyebiliriz. Başkanımıza teşekkür ediyorum. Kulübe getirdiği mali disiplin bambaşka bir başarıdır. İfadesini kullandı.